Pandeminin etkisinin arttığı bu dönemde bağışıklık sistemimi nasıl güçlendirebilirim? Kullandığımız vitamin ve minerallerden gün boyu fayda sağlamak çok önemli. Doppelherz'in yeni depot teknolojisiyle 10 saatlik koruma. Depot teknolojisine sahip ürünlerde vitamin ve mineraller selüloz ile kaplıdır. Ağız yoluyla alınan depot ürünleri midede sindirilmeden ince bağırsağa korunarak iletilir. Selüloz film bağırsakta yavaşça çözünür. Besinler ortamda yavaş yavaş salınmaktadır. Depot yavaş salınım teknolojisi ile gün boyu maksimum emilim ve fayda sağlanır. İyi uyku, dengeli beslenme ve fiziksel aktivite ile birlikte depot teknolojisine sahip Doppelherz gıda takviyeleri ile bağışıklığımızı güçlendirip sağlığımızı koruyalım.